Herkese merhaba. Bugün bir belirsiz integral çözeceğim. İntegral sinüs parantez içinde 2 ln x bölü x, bunun sonucu nedir demiş. Şimdi değişken değiştirme yapmamız lazım. 2 ln x'e u diyelim. Neden böyle yapalım? Çünkü ln x'in türevini aldığımız zaman bu x'in türevi 1 bölü x, yani 1 bölü x olacak. Şuradaki x'i yok edebiliriz. İki tarafın türevini aldığımız zaman 2 çarpı 1 bölü x çarpı dx eşittir du. Şimdi burada dx bölü x yerine ne yazalım biz? Şuradaki ifadenin yerine 2'yi karşıya atalım. Paydaya gidecek. Du bölü dx yazalım. Du bölü dx yazalım. Bunlar gitsin. 1 bölü 2 de başa atalım. Şurada bir du'muz olacak. Direkt şunu da yazalım. Sinüs u. Şimdi sinüs u'nun integrali eksi kosinüs u'dur. Bunu kontrol etsek de iyi olabilir sizin için. Mesela dersiniz ki kosinüs mü diyeyim, sinüs mü diyeyim, işte eksi mi diyeyim. Bir şey yazarsınız. Mesela ben yazdım yani eksi kosinüs yazdım. Sonra bunun türevini alırken kosinüsün türevi neydi? Eksi sinüs oluyordu. Bir de başında eksi olunca artı sinüs oluyor. Bunu veriyor. O zaman dersiniz siz burada sağlamasını yaptık dersiniz. Böyle diyebilirsiniz. Tamam, şimdi integral dışına çıktık. Başında 1 bölü 2 var. Şuraya yazalım 1 bölü 2'yi. Artı c'mizi yazalım. En son u'nun yerine ilk başta yazdığımız 2 ln eksi yazalım. Eksi 1 bölü 2 çarpı kosinüs 2 ln x artı c. Cevabımız bu.